Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Dilan Baran'a güzel bir sürpriz yaptıktan sonra tekrar kendisini affettirmeyi başaracak. Tabi bu yolda Azade Hanım her zaman Dilan'ın en büyük yardımcısı olacak. Çünkü en son Dilan'la konuşup artık Baran'a güzel yemekler yapıp onu mutlu etmesini sağlayacak. Ve Dilan da Azade Hanım'ı dinleyip Baran'a güzel yemekler yaptıktan sonra tekrar kendisini affettirmeyi başaracak. Ve Baran da Dilan'ın çabalarını gördükçe artık kendisini ne kadar sevdiğini ve güvendiğini anlamaya başlayacak. Ve Dilan'ı alıp tatile götürecek ve Dilan'ın çocukluğuna gidip onunla uçurtma uçuracak. Ve Dilan da Baran'ın kendisine yaptıklarını gördükçe onu bir kez daha ne kadar sevdiğini herkese haykıracak. Ve Kudret Bey tekrar Baran ile Dilan'ın birbirini affettiğini görünce çok mutlu olacak. Ve Dilan tekrar konağa döndükten sonra Azade Hanım'a teşekkür edecek. Çünkü Baran'ın kendisini affetmesinde kendisinin büyük rolü olduğunu bir kez daha Azade Hanım'a söyleyecek. Ve bu ikili tekrar konağa döndükten sonra bu ikiliyi artık kötü günler bekliyor olacak. Çünkü Cevahir artık Karabeyleri yok etmek için bütün adamlarını toplayacak. Ve ilk başta Baran'ın çok sevdiği Dilan'a zarar vermek için hemen harekete geçecek. Ve yeni bölümlerde artık büyük bir ihtimalle Cevahir Dilan'ı bitirmek için elinden geleni yapacak. Fakat Baran Cevahir'in yaşadığını öğrendikten sonra artık onu yok edene kadar asla durmayacak. İyi seyirler, hoşça kalın.